Merhabalar rodoslarım. Şimdi size bir yeni ay videosu çekmek üzere karşınızdayım. Evet, Akrep Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bugün hem de biraz tabii ki gecikmiş bulunmaktayım ama yine de ben çekeyim. Çünkü yeni aylar hemen bugün oldu bitti değil. Biliyorsunuz yeni ay ve dolunayların etkisi de bir ay. Tutulmaların etkisi 6 ay. Hatta bu bir ayımızın kalitesini belirleyen yeni aylar ve dolunaylardır. Ona göre hangi evde geçireceksiniz, hangi ev konularıyla haşır neşir olacaksınız. Öncelikle de videonun başını izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü karmik döngüleri anlatıyorum. Hangi evde geçirdiğiniz de çok önemli. Fakat videonun başında örneğin Akrep Burcu'nda bir yeni aya maruz kalıyorsak tabii ki karmik olarak hepimiz önce bundan bir etkileniyoruz. Yani Akrep evinin sağlık konularından, işte o evin mottosundan yani bir etkileniyoruz. Ondan sonra yine kendi evinizi de izleyebilirsiniz. Bu arada bir saniyenizi almaz. Bir beğeni, bir yorum, güzelleri aldık kabul ettik deyip şöyle bir kabullenişe geçin. Ondan sonra da efendim gel yanıma, gel. Evet, hemen videoda kameraya çıkmak isteyenler var. Gel yanıma bakayım. Gel yanıma. Jüpiter ve Tarçın. İlla videomu sabote ederler. Onun sonrasında arkadaşlar bir beğeni, bir yorum, abone olduk, aldık, kabul ettik güzelleri derseniz de benden mutlusu olmaz. Desteğinizi benden esirgemeyiniz. Videomu da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bütün sosyal medya hesaplarım da bu videonun altında bulunmakta. Aynı zamanda Instagram'da çok faal vaziyette bulunmaktayım. Gündelik olaylar, işte her şey orada var hayatım. Her şey orada var arkadaşlar. Evet, özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram yine bu videonun altında bulunmakta. Şimdi 13 Kasım 2023 saat 12.28'de 20 derece Akrep'te bir yeni ayımız meydana geliyor. Oğlak Burcu'nun yükselişte olduğu kariyer ve iş, iş, iş bu çok önemli. Gizemli olayların tekrar gün yüzüne çıkacağı bir ay yaşayabiliriz arkadaşlar. Araştırma tabii ki Akrep'te olduğu için dedektiflik, araştırma konuları, gizemli konular. Türkiye'nin burcu da akrep olduğuna göre ve yükseleni yengeç. Bayağı bir kaynar kazan gibi ve akrep askeriye demek. 2-8 hattı yani karşıtı 2. Paralar demek. Başkalarının paraları, borçlar ve büyük paralar demek aslında akrepte. Öyle öyle böyle değil. Yer altında gizemli paralar ortaya da çıkabilir arkadaşlar. Kim ne saklıyorsa o ortaya çıkabilir. Hakkı olmadan saklıyorlarsa dökülsün çıksın zaten diye düşünebiliyoruz. Yeni ay bu arada 10. evimizde gerçekleşiyor.
Yine kariyer, iş planlarının önde olduğu. Satürn de ileriye harekete geçti biliyorsunuz. Bu da yine iş, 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 kariyer, kariyer, kariyer ve yükselme, sürekli yükselme olaylarını gündeme getirecek. Satürn retroyken neler neler döküldü değil mi? Şöyle bir ben geriye gideyim dedi, bakayım bir benim yarım işlerim kalmış mı dedi. Ortaya her şeyi döktü Satürn balıkta. <laughs> Neptün çünkü bir Neptün'ü böyle tokatladı. Ondan sonra Neptün sisler perdesi dağıldı ve efendim Uranüs'ün de yardımıyla sürprizi sürprizi böyle neler neler duyduk, neler neler duyduk bu Satürn retroda ve Satürn balık döngüsünde bütün, çünkü Satürn Neptün'le birlikte rahat durmuyorlar aynı evin içinde. Biliyorsunuz Satürn balıkta diye video da çekmiştim. Bu arada seller, felaketler, yani Allah korusun, yani biraz böyle suyla ilgili de sınıyor gerçekten. İnşallah hiçbir arıza olmadan şu Satürn balık döngüsünü bitiririz arkadaşlar. Henüz 1,5 yılımız falan var. Girdiği burçta 2,5 yıl kalıyor Satürn. Aynı zamanda da Uranüs de tam karşıda. Jüpiter Uranüs'e biraz yakın. Karşımda harita açık. Yani kavuşum gibi diyemeyiz ama yine de Uranüs'ün o asilik, anilik çerçevesinde yaptığı böyle delilikleri Jüpiter de büyütüyor. Jüpiter büyütüyor yani. Evet, bunda iyi şans mı deriz? Yani iyi şans, kötü şans olarak nitelendirmeyelim. İyi insansanız iyi şanslar, kötü insansanız, <laughs> kötülük düşünüyorsanız da kötü şanslar gelebilir, kötü olaylar olabilir arkadaşlar. Öfke patlamalarına dikkat edelim. Güzel bir sabit yıldız da var. Uzlaşma, başarı, karmik döngülerin verilmesi gibi. Hani Satürn retroyken gelmeyen bir şeyler şimdi ileriye harekette karmik döngüler biraz tabii enerjisi gezegenin hızlandı. İnşallah sizlere gelir efendim, böyle diyelim ve bu yeni ayın enerjisine bir bakalım. Küçücük bir de size mum ritüeli vereyim. Bakın benim buralara bir yere mum ritüelimi koyacağım. O videomu izleyin. Mum yakın efendim, gayet güzel bu yeni ay ve dolunaylarda da bu döngüleri kullanın, olur mu? Çünkü enerjisi yüksek günler, geceler bunlar. Özellikle ilk birer hafta. Kafalar çok karışık arkadaşlar. Yeni ayda kafalar çorba gibi. Evet, kendinizi bol bol ifade edeceksiniz. Sevgi, güven çerçevesinde kendimi ifade etme olanaklarımın gelişmesinden pek bir memnunum. Yıldız gibi parlıyorum. Haydi bakalım. Yıldız gibi parlama çıktı. Kendinizi maskeleri önünüze alıp güzel bir ifade yeteneğinizin artmasından siz de karşınızdaki kişiler, herkes çok mutlu olacakmış arkadaşlar. Bu da güzel bir döngü. Ayakta uyuyor. Evet, oraya oturdu, ayakta uyuyor. Hemen yanında da Tarçın uyuyor. Son attığım videoyu bir izleyin arkadaşlar. <laughs> Son attığım haftalık videoda sürekli ikisi de yanımda durdu.
Başka açmayalım ya. Kötü bir şey çıksın istemiyorum. Güzelce kendinizi ifade edin. Güzel bir ifade olanakları çıktı. Evet efendim, şimdi geldik sevgili Koç burcumuza. Koç burcumuz 8. evde Akrebin evinde geçiriyorsun. İşte bir Mars'a Mars, çift Mars, double Mars diyebiliriz. Çünkü Koç'un yönetici gezegeni Mars, Akrebin yönetici gezegenlerinden biri Mars ve Plüto biliyorsunuz iki tane. Double Mars etkisiyle böyle Koç'u tutmak ne mümkün. <laughs> Fişek gibi ileri atlayabilir, öfke patlamaları yaşayabilir, gizemli olayları merak edebilir. Arkadaşlar benim koçlara şu tavsiyem var. Hayatınızda neyle karşılaşırsanız ama neyle karşılaşırsanız bir sakin olun, olur mu? Hemen karar vermeyin. Çünkü önce yapar sonra düşünür koçlar maalesef. Önce yapmayın. Önce düşünün sonra yapın, olur mu? Şimdi 8. evde. Şimdi 8. evin konuları arkadaşlar sağlık konuları, cinsel organlar, cinsel dürtülerin fazla olması, hep bunlara dikkat edeceğiz. Hırsın fazla olması, gizemli olaylar, ajanlık, dedektiflik gibi konularınız olabilir. Başkalarının paraları, nafaka, işte yardımlar, toplu paralar, daha önce alamadığınız haklarınızın geri gelmesi ya da siz ödeyip kurtulacaksınız. Evet sevgili koçun bir melek kartını açalım. Bunları da ters tutmuşum. Ne diyor burada? Güçlü olmak senin için çok güvenli diyor. Nasıl güçlü? Sevgi yoluyla nasıl güçlü olunacağını öğreneceksin diyor. Bak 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 enerjilere bak. Durmuyor elimde kart. Sevgi yoluyla güçlü ol. Hani ben bastırırım, kavga ederim tarz bir güçlülük değil. Sevgi yoluyla güçlü ol dedi sana. Güzel bir enerji geldi sevgili Koç burcu. 8. evde geçirdiğin için videonun başındaki karmik olayları anlattım. Muhakkak izle. Çünkü akrepte bir yeni ay ve sen akrepte geçiriyorsun. Akrebin evinde geçiriyorsun. Aynı zamanda da başkalarının paraları demek olan bir ev. Toplu toplu paralar. Hadi bakalım. Şimdi Boğa burcu da 7. evinde geçiriyor. Evlilik evinde, ev, evlilik, işte eşin akrabaları, kalabalıklar evi. Kendine zarar vermeden anlaşma sözleşmeleri yapma evi sevgili Boğa burcu. Aynı zamanda yine bel, böyle omurlar, kemikler falan, bunlara dikkat edelim iç organlarımıza. Aynı zamanda bu evde evlilik teklifi alabilirsin, evliliğe karar verebilirsin. Aynı şekilde tam tersi de olabilir. Uranüs ve biraz sert bir enerjiler var. Boşanma da yapabilirsin yani veya çoktan beri boşanacak olanlar da mahkemesi bir kere de bitiverir mesela. Tabii ki biz bunu yapmıyoruz. Böyle bir dileğimiz de yok. Onu da söyleyelim ama yani olabilecek şeyleri söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi 7. evde geçirdiğin için boğalara hemen bakalım neler çıkmış. Yüreğini rehberliğini saygı duy ve saygı gösterdiğin sürece de refah sana şimdi geliyor. Bolluk ve refah çıktı. Aman boğanın en çok sevdiği şey Venüs, para. Fazla para harcama yalnız, fazla para harcatabilir bu Venüs. Evet arkadaşlar, gayet güzel, güzel, şanslı Venüs'ün evinde. Boğa burcunun da yöneticisi Venüs olduğuna göre Şanslı bir evde geçiriyorsun. Sevgili İkizler Burcu, 6. evde bir yeni ay geçiriyorsun. İkizler Burcu, yani yeni bir ev düzme, badana, boya, temizlik, işte tamirat veyahut da iş, işçi, memur hakları. Bak bu evin konuları, askeriye, polis falan, bu evin konuları aynı zamanda sevgili İkizler Burcu, sen de genel vücut sağlığı ve bağırsaklarda sağlık konuların olabilir. Hemen bakalım efendim. Aa, sana bolluk meleği ihtiyacın olan parayı hemen getiriyormuş. Bunun için inancını koru. Al kabul et. Al kabul et İkizler Burcu. Para bolluk çıktı. Para bolluk geliyor yani. Demek ki duaların kabul olmuş. Evet arkadaşlar, geldik Yengeç Burcu'na. Sevgili Yengeç Burcu da 5. evinde geçiriyor. Güzel bir ev, aslanın evi, lider pozisyon olma. Çocuklar, hamilelik, lider bir pozisyon, şans. Biraz seni böyle kumar oynama, kumar dediysem yani al papazı ver kızı tarzı değil. Fakat arkadaşlar tetikleyebilir hani böyle sanal paralar, işte bununla ilk ben bir oyun oynayayım bakalım kazanabilecek miyim falan gibi, bunlara dikkat etmeni diliyorum. Aynı zamanda değişik hobiler de edinebilirsin sevgili Yengeç Burcu Aslan'ın evinde. Kafan öyle karışık ki karar veremiyorsun çünkü yeterli bilgiye sahip değilsin. Önce bir araştır, sonradan karar ver. Evet, biraz kafası karışıkmış Yengeç Burcu'nun. Bunun için de araştırmaya dikkat et. Kalp, akciğerler demek olan, kan damarları, yaşama sevinci demek olan bir evde geçiriyorsun sevgili Yengeç Burcu. Evet, geldik sevgili Aslan Burcumuz da 4. evinde geçiriyor. 4. evinde sevgili Aslan Burcumuz Yengeç'in evinde. Yine dişicil organlar, işte göğüs kafesimiz olabilir. Yine erkekler için de göğüsler, göğüs kafesimiz, beslenme demek olan, her ne kadar dişicil bir enerji ise de erkekler erillerde bir parça dişil, dişillerde bir parça eril enerji vardır arkadaşlar. Yoksa hiçbir şekilde empati kuramazdık. Sevgili Aslan da böyle bir evde geçiriyor. Anne ile ilgili bir ev. Aynı zamanda güzel ve efendim kökler, aile, gelenekler, görenekler derken böyle güzel bir evde geçiriyorsun sevgili efendim Aslan burcumuz. Bir bakalım bakalım sevgili Aslan'ın, evet, ne çıktı? Ben huzur meleğim, sana yeni bir sükunet ve huzur getiriyorum. Şuraya bakar mısınız ne kadar da güzel. Huzur ve sükunetten başka insan ne ister değil mi? Yani huzurlu olmak her daim arkadaşlar güzel olmak demektir bence. Evet, şimdi geldik efendim Sevgili Başak Burcumuz 3. evinde, ikizlerin evinde. Başak'ın yöneticisi Merkür, ikizlerin yöneticisi Merkür olduğuna göre arkadaşlar, yani yine burada rahat edebileceği bir ev aslında Başak'ın. Ama ve lakin iki katı sosyal medya, iki katı dedikodu konuşma, iki katı böyle laf söze maruz kalabilir. Ağzından çıkana Başaklar dikkat etsinler. Aynı zamanda ebeveynseler çocuklarıyla ilgilenebilirler. Yani küçük yaştaki çocuklar demektir. Üçüncü ev ilk öğretim zamanı demektir ya da en fazla orta öğretim. Yüksek akademisyene geçtiğimizde 9. evin artık görevidir. Siz de böyle çoluk çocuğunuzla ilgilenebilir, onların dersleriyle, tatilleriyle falan falan sevgili Başaklar uğraşabilirsiniz. Aynı zamanda kısa vadeli planlar, kısa vadeli yollara gidebilirsiniz ve aynı zamanda da eller, kollar, köprücük kemiği, dil, konuşma demek olan bir evde de tabii ki biraz böyle ağzımızdan çıkana Başak dikkat edecekmiş. Hadi bakalım Başak'ın kartını çekiyoruz. Eğitim, öğretim, çalışma zamanı diyor. Sana melekler yardım ediyor diyor. Bu süreçte meleklerden yardım iste. Eğitim, öğretim zamanı çıktı. Yeni bir işe başlayabilirsin. Yeni bir eğitim, öğretim alabilirsin. Yani sıfırdan güzel bir şey bu da arkadaşlar. İletişiminiz bol olsun. Evet, geldik efendim sevgili Başak'tan sonra Terazi burcumuz da ikinci evinde. Şimdi Terazi de yönetici gezegeni Venüs ve Terazi'nin yönetici gezegeni Venüs ama aynı zamanda yine Boğa'nın evi Venüs'te. Venüs biliyorsunuz küçük şanslar, Jüpiter büyük şanslar. Ne oluyor arkadaşlar? Zaten dolayısıyla çift katı double bir şans Venüs gibi düşünebiliriz. Ama Venüs çok harcatır. Onu bunu aldırır. Sevgili Terazi dikkat et. Böyle fazla para harcama. İşe girme olasılığın olabilir. Kendi kazançlarını artırabilirsin. İkinci ev böyle mal mülk evidir arkadaşlar. Ve aynı zamanda boğaz, tiroid bezi beslenme yani boyun, boğanın evi. Burada da dikkat edin sevgili Terazi burcu. Ve aynı zamanda da para, mal, mülk, araba, alım, satım bunlarla uğraşabilirsin. Hemen teraziye bakıyoruz efendim. Evet, şimdi meleklerden yardım isteme zamanı, ilahi rehberlik almaya açık ol. Evet, sen çevrenin yardımını hak ediyorsun terazi. Hak ediyorsun. Evet, geliyormuş terazilere yardım. Ne kadar güzel bir şey. Geldik efendim akrep. Sen bir kere yeni ay çocuğusun sevgili akrep. Ve aynı zamanda da birinci evindesin. Birinci evde ilk videonun başında söylediklerimi lütfen direkt sen olarak algılayabilirsin. Birinci ev ne dedik? Sende de double bir Mars var. Şimdi akrebin yöneticisi Mars ve Plüto. Birinci evin yöneticisi, Koç'un yöneticisi Mars. Double Mars'a maruz kalmak biraz öfke patlamaları, Her şeye sinirlenmek veya işte ödem toplamak falan, bunlar akrep olabilir. Yeni başlangıçlar yapabilirsin. Kendini üstünü başını değiştirebilirsin. Sıfırdan bir şey yaratabilirsin. Çünkü birinci evde biraz bunu da anlatır bize. İşte dışarıdan milletin seni nasıl gördüğü, senin milletin nasıl gördüğün veya işte etkileri tepkilemeler meselesi bu. Ve arkadaşlar gayet güzel yeni başlangıçların olsun. Birinci evde tabii ki koç olması dolayısıyla başta bulunan organlar, diş işte. Organlar nedir? Göz, kulak yani. Bir muayene olabilirsin. Biraz başını ağrabilir ki yeni ay zamanı benim ve şu anda başım tuttu zaten. <laughs> Sevgili akrebim, akrebim. Hayatında çok büyük değişiklikler oldu biliyorum. Çünkü sendeydi tutulma döngüleri akrep boğa aksında. Ama artık sizin de tutulmalar videomu izlerseniz hangi evinize geçmiş öğrenebilirsiniz. Tutulmalar videosunu da muhakkak ki buraya bir yere bırakacağım. Akrebin kartını açtık. Şimdi okuyalım. Evet. Sen diyor dualarının cevabına yönlendiriliyorsun diyor. Evet, zengin duygu ve düşünceler sana geliyor diyor. Hayat yolunda her istediğin oluyor diyor. Akrebim, akrebim bak her hayat yolunda her istediğin oluyor. Bu çok güzel bir olumlama gerçekten. Evet, geldik sevgili Yay burcuna. Şimdi Yay burcu yine böyle 12. evde böyle balığın evinde, aslında Satürn'ün evi, şu anda balıkta bir Satürn transitte. Bak şimdi buradan bir bağ kurabiliriz. Biraz böyle 12. evde kendinizi kırık hissedebilirsiniz. Bu Satürn hastalıkla çok ders verir arkadaşlar. Gerçekten bu yeni ayda acayip bir şekilde kendimi kötü hissettim yükselen yay olarak. Hani böyle söylemesi ayıp, midem bozuldu, başım ağrıdı ve şu an yine ağrıyor. Ama ve lakin atlatacağız. Güzel bir yeni ay sizlerle olsun sevgili yaylar. 12. evde balığın evinde bir sanatçı, bir işte böyle müzik yapabilirsiniz, kitap yazabilirsiniz. Aynı zamanda bilinçaltı temizlikleri, spiritüel anlamda yükselişler gibi konularınız olabilir. Aynı zamanda sıvılara dikkat. İşte su da bir sıvı. Bol bol su için aslında. Demek ki belki de az su içiyorsunuz ki bakın bu evde şimdi benden bunu duyacaksınız. Çok su içmeye başlayacaksınız. Sıvılarla biraz daha haşır neşir olabilirsiniz bu yeni ayda. Böyle ne bileyim o bulunduğunuz alanı temizleyebilir. Bilinçaltı temizlikleri, Reiki, yoga yapabilirsin. Sevgili yay zaten spiritüellerdendir. Mistizm böyle onun ilgisini çeker. Bu 12. evde daha da ilgini çekebilir. Hadi bakalım sevgili yayın efendim ayaklar kan bir sıvıdır unutmayın. Tansiyonumuz işte kan akışımız, ayaklarımıza dikkat ediyoruz. Lenfider sistemlere dikkat ediyoruz. Evet, kafan karışık, yeterli karar veremiyorsun, yeterli bilgiye sahip değilsin. Bunun için araştırma yap diyor ve senin Araştırma yapıp kendine güzel bir yol çizmen de gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi geldik efendim sevgili Oğlak Burcumuz 11. evde, kalabalıklar evinde, Uranüs'ün evinde. Biliyorsunuz yeni aya böyle karşıt bir Uranüs vardı bu haritada. Burada 10. evde kariyer basamaklarını tek tek çıkabilirsin. Hızlı yok, yavaş yavaş. Sevgili Oğlak Burcu zaten kariyere çok önem veren bir insan. Kalabalıklara hitap edebilirsin, kalabalıklar için olabilirsin. Bir siyaset, meclis, ne bileyim sosyal medyada çok aktif olabilirsin. Çünkü sosyal medya demektir. 11. ev dünyada demektir ya. Yani her şekilde iletişim kurabilirsin 11. evde. Uranüs'ün vasıtasıyla da kalabalıkların içine girip böyle yine bir başarı elde edebilirsin. Kalabalıklara hitap edecek bir lider olabilirsin. Bu bir dernekler, partiler, her türlü iletişim alanları olabilir. Sosyal medya özellikle sevgili Oğlak. Hemen bakıyoruz kartına. Yeni bir aşk çok yakındaymış. Bak bu kalabalıkların içinde. Evet, güzel bir ilişki, yeniden alevlenen bir tutku olabilirmiş. Bakalım var olan ilişkide de yeni bir alevlenme olabilirmiş. Sevgili Oğlak 11. evinde adeleler, tabii ki baldırlarımız, bunlara dikkat ediyoruz. Yine bol bol sıvı tüketelim. Evet arkadaşlar, geldik efendim sevgili Kova burcumuz 10. evindesin. Sevgili Kova, kariyer basamaklarını adım adım yukarılara doğru tırmanan bir insansın. Ve aynı zamanda da yine burada ilerleme, statü, böyle şeyler senin çok yani senin için çok önemli olacak. Yine iletişim, eşin ailesi, evliysen eğer veya yine kalabalıklar bir patronu anlatabilir, devlet yardımını anlatabilir. Çünkü oğlan evindesin sevgili Kova ve aynı zamanda güven duygusu isteyebilirsin. Yine deri, dizler, dişler, kemikler, Satürn'ün evindesin. Kalıcı bir şeyler yapabilirsin. Bak bu da güzel bir şey. Hemen sevgili Kova'nın da bakıyoruz efendim. Evet, bu durumu düzeltmek için emek gerekiyormuş. Meleklerden yardım iste. Karşıdaki kişinin bakış açısına merhametle bak. Bak bir olay var ve karşıdaki kişinin bakış açısından bir bakman gerekiyormuş olaylara. Kovalar için zor bir durum çünkü çok empat oldukları söylenemez. Yani biraz egolu oldukları için kusura bakmayın kova burçları ama biraz empati yapıp karşıya böyle ona göre bakman gerekiyor sevgili kova burcu. Ona göre güzel bir hak ediş alacaksın çünkü öyle yaparsan bu Satürn sana güzellikler getirecekmiş. Evet, deri dizler, dişler dedik, kemikler dedik. Onlara da dikkat ediyorsun. Söyledim mi unuttum, tekrar söyledim. Balık burcumuz.
9. evde. Ah balık ah. Sende zaten Jüpiter var. 9. evde yayın evindesin, Jüpiter var. Zaten astroloji demek olan bir evdesin 9. evde. Sen de mistizm, mistik, spiritüel bir insansın ve böyle ikonik konulara, yani işte spiritüel konulara mesela Reiki, yoga, ondan sonra astroloji, tarot, böyle yani bir danışmanlık da alabilirsin, ilgilenebilirsin, yapmak isteyebilirsin. Her türlü bir olaylar olabilir. Aynı zamanda 9. evi, yayın evi, dünya demektir. Balık burçlarının birçoğu böyle dünyayla ilgili ya da yurt dışı kardeşler, akrabalıklar veyahut da işte böyle gibi durumlar yani kardeşi vardır gitmek ister ya da bir akrabası, arkadaşları vardır oraya gitmek ister gibi gibi düşünebilirsin sevgili balık burcu. Ve 9. evde gayet güzel yurt dışı olayların olabilir. Yolculuklar, uzak yollar, uzak vadeli planlar yapabilirsin. Başka ne var? 9. ev mistizm konuları dedik zaten. Çünkü 9. ev böyle şey bir evdir. Soyut kavramların evi. Somut değil, soyut kavramlar. Görmediğimiz ama inandığımız kavramların evidir. İnancın yükselebilir. Hadi bakalım, güzel bir de sana kart bulalım sevgili balık. Evet, seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Bunun için zaten duaların varmış. Duygu ve düşüncelerini hayallerin yoluyla ilet diyor. Gökyüzüne diyor, sana meleklerin yardım edecekmiş. Neyi istiyorsan ilet, dualar et diyor ve ediyorsun herhalde. Onlar da kabul olacakmış sevgili balık burcumuz. Evet, şimdi burada arkadaşlar güzel bir yeni ay diliyorum ve aynı zamanda da birçok yeni ayda da birlikte olmak dileğiyle diyorum efendim. Öpücüklerimi atayım size ve lütfen beni takipte kalın. Güzel güzel vakitler geçirin. Sakin ve iyi birer insan olun. Hoşça kalın.